Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bodrum Çarşı Mahallesi'nde bulunan ve geçtiğimiz yıl yıkılarak yeniden yapılan belediyeye ait iş merkezindeki parti binası yeniden dekore edildikten sonra bugün hizmete açıldı. Bodrum Belediye Meydanı'nda düzenlenen törenin ardından partililer parti binasına yürüdü. Açılışa C H P Bodrum İlçe Başkanı Recai Seymen, Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, Bitez Belediye Başkanı İbrahim Çömez, Turgut Reis Belediye Başkanı Mehmet Dinçberk, Yalıkavak Belediye Başkanı Mustafa Sarıhan, C H P Belediye Başkan aday adayları, parti yönetim kurulu üyeleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Açılışta C H P Milletvekili Kamer Genç bir konuşma yaparak gündemdeki konuları değerlendirdi. Daha sonra açılış kurdelesini Genç ve partinin önde gelen isimleri birlikte kesti. Açılışın ardından Kamer Genç ve çok sayıda partili yeni bir görünüme kavuşan ilçe binasını gezerek ilçe başkanı Seymen'den bilgiler aldı. Çeşitli ikramların yapıldığı açılış töreninde partililer toplantı masasında gazetecilere poz verdi. Açılış ilçe binasının ön kısmında bulunan alanda düzenlenen kokteylle devam etti.